Aç, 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 aç.
Evet. 1, 2, 3, yiyin. Ben sadece kendime bir pizza daha söyleyeceğim. Var mı başka isteyen? Çekil bakayım.
Her şey için çok teşekkürler Talat Bey.
Bir şey değil Pamukcuğum.
Size de çok zahmet oldu Nalan Hanım. Böyle habersiz gelip bir sürü zahmet çıkarttık başınıza.
Aman canım, iki lokma pizzanın ne zahmeti olacak? <laughs>
Yok canım, ben ağzımdaki kolayı yerlere püskürtüp ortalığı batırdım ya, onu söylüyorum.
Olsun olsun. Ben alışkınım canım böyle maymunluklara. <laughs> Bizim evde çok maymun var da o yüzden.
Nasıl yani? Ha, anladım.
<laughs>
<laughs>
Asıl biz senden özür dileriz Pamukcuğum. Durup dururken bir sürü laf söyledik sana ve teyzenin oğlu Emre'ye.
Boşuna özür dilemeyin Talat Bey. Sizler nereden bilecektiniz ki bizim Afakan'la oynadığımız bu oyunu?
Ha, evet. Aslında çok iyi bir şey düşünmüşsünüz ama <laughs> ne yazık ki bizim yüzümüzden her şey mahvoldu.
Verin.
<laughs>
Sıkmayın canınızı Talat Bey. Zaten Afakan'ın da beni kıskandığı falan yok. Biz öyle kendi kendimize uğraşıp duruyoruz işte.
Sana ufak bir ipucu. Afakan'ın normal insanlar gibi aşık olma, kıskanma gibi duyguları olmadığı için böyle oyunlar ona pek sökmez.
Anlıyorum. Peki sizce Afakan'ın ilgisini çekebilmem için ne yapmam lazım Nalan Hanım?
Mağazada bikiniyle çalışmak serbest mi?
Ne? Bikiniyle mi?
Hı.
Nalan, ya dalga geçme kızla canım.
Dalga falan geçmiyorum. Sordu, cevap veriyorum.
Aa, bikini öyle mi?
Hı hı.
<laughs> Sakın aklından bile geçirme bence Pamuk.
Ama Talat Bey, bikinimin üstüne beyaz önlüğü giyince o kadar da çıplak olmayacağım.
Pamuk.
Neyse biz gidelim. Herkese tekrar iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ha Emre Bey, pazartesi sabah saat 8.30'da işbaşı yapıyorsunuz, sakın unutmayın, olur mu?
Buyurun efendim. Başüstüne müdür bey.
Aferin, aferin. <laughs>
Pamuk! Pamuk!
Efendim Nalan Hanım.
Ne olursa olsun sakın vazgeçme, tamam mı? <laughs>
Merak etmeyin Nalan Hanım. Aklım vazgeçse bile kalbim vazgeçmedi ne yazık ki.
O zaman bol şanslar.
Sağ olun.
Talat Bey.
Efendim.
Şimdi bu 8.30, sabah 8.30 mu oluyor yoksa akşam 8.30 mu acaba?
Ne?
<laughs> Emre şaka yapıyor, şaka yapıyor, şaka.
Yok.
Çok şakacıdır kendisi.
Yok, hayır. Ben zamanını öğrenmek istiyorum ablacığım.
Hadi Emre'cim gidiyoruz. Son metroyu kaçıracağız. İyi akşamlar.
Ama sabah mı gideceğim, akşam mı gideceğim? Pamuk abla.
<laughs> Şu Pamuk çok düzgün bir kıza benziyor değil mi?
Ya çok çalışkandır hem de. Yani Afakan'a rağmen bizim mağazanın kafesini fıstık gibi çekip çeviriyor.
Ya.
Ya.
Keşke Afakan da ona aşık olmayı becerebilse de bir yuva kurup biraz kendine çeki düzen verse, biraz büyüse.
Aman aman hayatım boş ver, oynama kızcağızın kaderiyle ya.
Nasıl yani?
E şimdi birlikte olsalar yani evlenseler bizim Afakan Pamuk'u kendine benzetir 6 ayda. Yani yazık olur gül gibi kıza.
<laughs> Haklısın. Bir dakika.
Hı.
Şu Emre sana da birini hatırlatıyor mu?
Nasıl birini?
Ne bileyim, bir yerde unuttuğumuz birini. Cilvenaz.
Cilvenaz. Aa,
Cilvenaz neredesin?
mutfakta olabilir mi mutfakta?
Evet olabilir, olabilir.
Cilvenaz.
Cilvenaz. Allah Allah, burada da yok. Nereye gitti bu kız?
En son Çarli Cilvenaz'ı tuvalete götürürken görmüştüm. Sonra nereye kayboldu hiç bilmiyorum.
Çarli Cilvenaz'ı tuvalete mi götürüyordu?
Evet. Hani erkeklerin yanlarındaki kadın arkadaşlarını kazasız belasız tuvaletin kapısına kadar geçirmek gibi çok önemli bir görevleri vardır ya. Çarli de kıllı bir centilmen olarak bu görevini icra ediyordu.
Ah zavallı kız ah.
Niye şimdi zavallı kız dedin? Bu Cilvenaz'ın sesi değil mi?
Birazdan anlarsın zavallı kıza neden zavallı kız dediğimi.
İmdat! Ah, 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 ah. Merhaba Talat amca. Merhaba Nail abla. Of, ah, ah, çok geç oldu. Annem beni merak etmiştir. Ben gideyim artık.
Cilvenaz niye bağırıyorsun öyle imdat diye, kötü bir şey mi oldu?
Yo. Ben şeyimi yapmak için tuvalete gitmiştim. Sonra birden lambalar kesildi. Her yer karanlık oldu işte.
Birden lambalar mı kesildi?
Birden lambalar mı kesildi?
Ya. Ama meğerse bana şaka yapmak için Çarli söndürmüş lambaları.
Ne? Çarli mi söndürmüş?
Ya. Ah, Çarli söndürmüş.
Aa, Çarli?
Aman Allah'ım.
Çarli?
Ah, ah yine geldi.
<laughs>
Ah, ben gidiyorum. İyi akşamlar Nail abla. İyi akşamlar Talat amca. Ah.
Ne oluyor bu kıza ya?
Daha ne olsun? Bu kıllı coşkun yine Cilvenaz'ı kirli emellerine alet etmiş işte.
<laughs>